Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Tuğba. Bugün sizinle beraber son konumuz olan verilerin grafikle gösterilmesini işleyeceğiz. E, bu grafik konusunda bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri daire grafiği normal sayısal verilere nasıl çevriliyor veya sayısal veriler nasıl daire grafiğine çevriliyor? Bunları e, şimdi sorularımızla beraber öğreneceğiz. Tamamıyla soru üzerinden bir konu. Ne kadar çok soru görürseniz konuya o kadar hakim olursunuz. Şimdi hemen bakalım. Yandaki grafik bir mağazada satılan ürünlerin markalarına göre dağılımını göstermektedir. Bu grafik bir daire grafik ile gösterilmiş olsaydı D marka ürünlerine ait dilimin merkez açısı kaç derece olur? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle toplam ürün sayısını bulabilmemiz lazım. Toplam ürün sayısında D marka ürün ne kadar yer etmiş onu bulmamız lazım. Şimdi toplam ürün sayısına bakıyorum. üç bin altı yüz ürünüm var. bin dört yüz daha var. Ne yaptı buradan? elli bin yaptı. iki bin daha eklersek yedi bin, bin daha eklersem sekiz bin. Demek ki sekiz bin ürünüm var. sekiz bin ürün. Şimdi sekiz bin üründen D'ye bakıyorum. D'nin tam hizasında iki bin ürün. Demek ki sekiz binde iki binini ne yapmış? Satışı D'ye aitmiş. Bana e, daire grafiğine çevirmemi istiyor. Daire grafiğinin mantığı nedir gençler? O da daire grafiği tamamıyla üç yüz altmış dereceden oluşuyor. Şimdi ürünlerin tamamını o zaman altına ne yazmamız lazım? üç yüz altmış dereceyi yazacağız. Çünkü sekiz binde yani oran orantı yapacağız aslında. Klasik bir oran orantı. Fakat neyi nereye yazdığınız önemli. sekiz bin üründe iki bin D var ise üç yüz altmış derecede kaç dereceye denk gelir diye düşünüyorum. Burada zaten şöyle bir orandan bakalım. sekiz bine iki bin düşmüş. Yani dörtte biri. O zaman üç yüz altmışın dörtte biri zaten yarısı yüz seksen derece yapar. Bir yarısını daha alırsam doksan derece yapar. Demek ki daire grafiğinde D'nin derecesi ne olacakmış? doksan derece olması gerekiyormuş. Yandaki grafik bir işletmenin bir malı iki bin iki bin üç yılları arasında ihracat ve ithalat tutarlarını göstermektedir. İhracat yeşille gösteriliyor, ithalatsa pembeyle gösteriliyor. Bu işletmenin iki bin üç yılındaki ithalat tutarı iki bin yılındaki iki bin üç yılındaki ithalat tutarına hemen bakalım. Pembe olan yani kaçmış o? altı yazıyor. iki bin yılındaki ithalat tutarına göre yüzde kaç artmıştır? Hemen iki bine ithalata bakalım. Bu da üçmüş. Şimdi e, kıyaslamaya göre baktığımda kimi kimle kıyasla diyor? iki bin üçü iki binle kıyasla. Peki iki bin üç yılında ne kadar malım var? altı e, ithalat etmişim. altı milyon ithalat etmişim. iki bin yılındaysa üç milyon. Aralarındaki fark ne kadar? Ne kadar artmış? üç milyon kadar artmış. altıda üç artmış. Şuraya artı koydum.
Neyi soruyor bana? Yüzdesini soruyor. O zaman yüzde zaten bak e, istersen içler dışlar çarpımı yapabilirsin ama direkt orandan bulabilirsiniz. altıda üç yarıya düşmüş. Yüzde ne yapacak? elli olacak. Demek ki sorumuzun cevabı ne? Yüzde elli. Yandaki grafik bir iş yerine çalışan yüz seksen kişinin en son mezun oldukları öğretim düzeylerine göre dağılımını göstermektedir. Burada önemli olan ne? Kişi sayın yüz seksen kişi. Peki bize neyi soruyor? Bu iş yerinde çalışan orta öğretim mezunu sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi e, orta öğretim mezunu şu altmış derecelik açıya sahip olan kısım olacak. Şimdi arkadaşlar bak daire grafiğini vermiş. üç yüz altmış derecede altmış derecesi orta öğretime ait. O zaman bunu hemen oranlayalım. üç yüz altmışta altmışı orta öğretimmiş. Peki toplamda kaç kişi var? yüz seksen kişi var. yüz seksen kişi de kaç kişiye denk geliyor? Bunlar derece. Biz bunları neye çevireceğiz? Kişi sayısına. üç yüz altmıştan yüz seksene inmiş. Tam olarak yarı yarıya. O zaman altmıştan da ne yapacak? otuza inecek. Demek ki otuz kişi orta öğretim mezunuymuş. Cevabımız otuz olacak. Evet, şimdi de kitabımızdaki sorulara bakalım. Bir sınıftaki tüm öğrencilere seçmek istedikleri meslekler sorulmuş ve aşağıdaki grafik ortaya çıkmıştır. E, ne olmuş burada bakalım. Meslek öğretmen, öğretmenliği dört kişi istemiş. E, sporcuyu sekiz kişi istemiş. Avukatı bakıyoruz hemen yan tarafına üç kişi istemiş. Mühendisi yedi kişi istemiş. Ve e, doktoruysa iki kişi istemiş. Verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi kıyaslamamızı yapalım. yedi kişi mühendis olmak istemektedir. Zaten mühendise baktığımızda yedi var. Bu direkt grafiği anlama sorusu olarak karşımızda. Sınıfın yarısı sporcu veya öğretmen olmak istemektedir. Şimdi sınıfın yarısı dediğine göre sınıf mevcudunu bulmam lazım. sekiz, iki daha on yaptı. yedi, üç daha on yaptı. on, on, yirmi, dört de yirmi dört. Sınıf mevcudu yirmi dört. Yarısı ise ne yapacak? on iki yapacak doğal olarak. E, sporcu veya öğretmen olmak istemektedir. Sporcu ile öğretmen sayısını toplayalım bakalım. on iki yapıyor mu? Evet yapıyor. dört artı sekizden ne geldi? on iki geldi. Demek ki B şıkkı da doğru. Mühendis olmak isteyenler doktor veya avukat olmak isteyenlerin toplamından fazladır. Şimdi mühendis olmak isteyen yedi kişi var. Doktor veya avukat olmak isteyen avukat üç var, doktor iki var, beş var. Evet daha fazla. O zaman C şıkkında ne yapıyoruz? Eledik. Öğretmen veya mühendis olmak isteyenlerin toplamı sınıfın yarısıdır. Hemen öğretmenle mühendislere bakalım. E, top, sınıf mevcudunun yarısı on iki kişiydi. Bakalım on iki kişiyi tutuyor mu?
dört öğretmenim var, yedi tane de mühendisim var. yedi artı dört on bir yapıyor. Oysa ki ne olması lazımdı? Yarısı olması lazım. on iki olması lazımdı. Demek ki cevabımız ne? Denizli. E şıkkında gene kontrol edelim. Belki farklı bir şık vardır. Muallakta kalınabilir. Veya kafanız ona da takılmış olabilir. Onu da o yüzden incelemek istiyorum. Sporcu veya avukat olmak isteyenlerin toplamı sınıfın yarısından azdır. Sporcu ve avukat olmayan, olmak isteyenlere bakalım. sekiz kişi e, sporcu oluyor. yedi kişi pardon üç kişi avukat olmak istiyor. Yani toplamda on bir kişi var. Bana da diyor ki işte bu sayı sınıfın yarısından azdır. Evet, doğru mu? Edirne'nin de doğru olduğunu görüyoruz. Cevabımız demek ki ne? Denizli. Aşağıdaki çizgi grafiği bir telefon satış mağazasında A, B ve C marka cep telefonlarının üç aylık sürede kaç adet satıldığını göstermektedir. Şimdi bakıyoruz şuraya, şu düşeydeki kısım satışları gösteriyor. Yataydaki kısımsa ayları gösteriyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi grafiğimizi inceleyelim. C'ye bakacak olursam C bu şekilde gidip böyle burada bitmiş. A'ya bakacak olursam onu da farklı bir renkle gösterelim. Şöyle başlayıp burada bitirmiş A. B'ye bakacak olursam B'yi de gene maviyle gösterelim. Diğerinden farklı olarak böyle başlayıp şurada bitirmiş. Tamam. Şimdi bakalım buna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diye soruyor. En çok satılan C markasıdır. Şimdi her bir markanın ne kadar satıldığını da bulalım. Daha sonra soruyu değerlendirmeye başlayalım. Şimdi C'ye bakıyorum başlangıçta, yani Ocak ayına ait altmış satılmış. Şubat'a ait C'ye bakıyorum yüz satılmış. Etti mi sana yüz altmış? Ve bakıyorum Mart'a ait seksen satılmış, yüz altmış, seksen daha C ne yaptı? iki yüz kırk yaptı. Buraya iki yüz kırkı yazdık. A'nın satışı ile ilgili bir şey de belki diyebilir. Neyse. En çok satılan, tabii diğerlerini bulabilmem lazım ki en çok kim satılmış onu da tespit edelim. A yirmi satılmış. Ee, burada Şubat ayında bakıyoruz altmış satılmış, yani seksen yaptı. Ve Mart ayına baktığımda bir seksen daha satılmış, yani yüz altmış yaptı. A'ya da yüz altmışı dedik. Geldik B'ye. B Ocak ve Şubat'ta bak düz çizgi haline gitmiş. Yani Ocak'ta da kırk satmış, Şubat'ta da kırk satmış. Burada sen şey diyemezsin işte kırk kırk ben bir tane tık kırk alayım diye düşünemezsin. Ocak'ta ve Şubat'ta hiçbir değişim olmadığı için düz çizgi şeklini göstermiş. O yüzden ikisini de almamız gerekiyor. Yani seksen olmuş oluyor ve Mart ayına baktığımda altmış satılıyor. Yani toplamda yüz kırk satılmış oluyor. E üçünü de bulduğuma göre en çok satış kimde yapılmış? C'de yapılmış. Demek ki A şıkkı doğru. A'nın satışları sürekli artmıştır. Arkadaşlar zaten dikkatli baktığımızda zaten hani direkt göz var, nizam var. Direkt bak A'nın satışı yirmiden altmışa, altmıştan seksene çıkmıştır. Burada kafanız şurada karışabilir. C daha fazla satmıştır. Evet ama düzenli artış hangisinde var? A'da var. Çünkü A'da grafik düzenli bir şekilde yükselmiştir. Bakın C'de Şubat'tan Mart'a ne var? Bir azalma var. O yüzden B şıkkında da ne dedim? Doğru olmuş oluyor.
Mağazada en çok telefonu Şubat ayında satılmıştır. Bakalım. Şimdi Şubat ayında C'den yüz tane satılmış. Şubat diyelim. Şubat'ta C'den yüz tane satılmış. A'dan altmış tane satılmış ve B'den yine Şubat'a bakıyorum kırk tane satılmış. Yani iki yüz tane satılmış. Peki Mart ayına bakalım. Mart ayında böyle hepsi yükselmiş. Bir C'de düşüş var. Mart ayında peki kim ne kadar satmış? C seksen, A da seksen satmış. O zaman Mart için diyorum ki iki tane seksenim var elimde. seksene seksen. B ise ne kadar satmış? altmış satmış. altmış da ekledim. Şimdi bunları topladığımda ne yaptı? yüz altmış, altmış da iki yüz yirmi yaptı. E, görüyorum ki e, C şıkkı yalan söylemiş değil mi? Çünkü mağaza en çok telefonu Şubat ayında değil Mart'ta satmış. iki yüz yirmi daha fazla. Demek ki cevabımız ne? C şıkkı. Gene aklınızda kalmaması adına diğer şıkları da inceleyelim hızlı bir şekilde. A ile C markaları Mart ayında aynı sayıda satılmıştır. Zaten evet A ile C ikisi de altmış altmış, seksen seksen satılmış. Bakın C yüzden seksene inmiş. A ise altmıştan seksene çıkmış. Yani Mart ayında eşitlemişler birbirlerini. D şıkkı da doğru. C markası üç ay için ortalama aylık seksen adet satılmıştır. Zaten C'nin toplamını biliyorum iki yüz kırk. iki yüz kırkı son olarak üçe bölerim. Aritmetik ortalamasını yani kısaca ortalamasını bulmuş olurum. seksen gelir. Demek ki E şıkkı da doğru. Cevabımız C şıkkı. Şebnem'in dört gün boyunca kaç sayfa kitap okuduğunu gösteren grafik veriliyor. Şimdi grafiği hemen kabataslak bir inceleyelim. Sonra sorumuza devam edeceğim. Ee, birinci gün bakıyorum ne yapmış? kırka gitmiş. Yani kırk sayfa okumuş. İkinci gün A artı yedi sayfa okumuş. Üçüncü gün bakıyorum çizgi grafiğinde bu tarafa doğru sola doğru A sayfa okumuş. Dördüncü gün ise bakalım Şebnem otuz beş sayfa okumuş. Tamam. Şebnem ikinci ve üçüncü gün okuduğu sayfaların toplamı. Şimdi iki ve üçte ne kadar okumuştu? ikide de şunu da kırmızıyla gösterelim. ikide A artı yedi okumuştu. üçte ise A okumuştu. İkisini toplarsak ne olacak? iki A artı yedi. Eşittir diyorum. Dördüncü gün okuduğu sayfa sayısına eşitmiş. Dördüncü gün okuduğu sayfa sayısına bakarsam otuz beş yaptı. E o zaman iki A'dan yedi çıkardım. yirmi sekiz. A'da ne geldi? on dört geldi. Peki soruda bize neyi soruyor? Birinci ve üçüncü gün toplam kaç sayfa kitap okumuştur diye soruyor. Birinci gün bakıyoruz arkadaşlar. Zaten birinci gün belli kırk. Birinciye kırk yazdım. Artı dedim. Üçüncü güne baktım. Üçüncü gün ise A sayfa. A'da kaç bulmuştum? on dört. E o zaman kırka on dört ekledim. elli dört geldi. Demek ki cevabımız ne? Erzurum. Aşağıdaki grafikte bir fırında günlük satılan ekmeklerin dağılımı gösterilmiştir. Bu fırında satılan kepekli ekmek sayısı tam buğday ekmeğinden yirmi tane fazlaymış. Şimdi tane olarak kepekliler e, tam buğdaydan yirmi fazlaymış. Peki derece olarak ne kadar fazla olduğunu bulalım ki bu bizim işimize çok çok yarayacak.
Şimdi bakalım tüm dereceleri vermiş. Bir tek kepekliği vermemiş. Kepekliği de bizim bulmamızı bekliyor. yüz yirmi, yetmiş, yüz doksan, doksan daha iki yüz seksen. Buraya ne kaldı? seksen kaldı ki üç yüz altmışa tamamladık. Çünkü bu bir daire grafiği. Kepekli ekmek sayısı tam buğdaydan yirmi fazlaymış. Peki açı olarak ne kadar fazla? Kepekli ekmeğin derecesi seksen, tam buğdayın yetmiş. Demek ki on dereceye ne kadar fazlalık geliyor? yirmi fazlalık geliyor. Bunu yaptık. Bundan sonra gerisini oranlama yapacağız. Buna göre bu fırında bir günde satılan çavdar ekmeği kaç tanedir? E, çavdar ekmeğin derecesine baktım arkadaşlar. doksan derece. doksan dereceye kaç tane denk gelecek? on derecede yirmi fark veriyorsa doksan derecede ne yapar? yüz seksen tane ekmeğe denk gelir. Bak ona yirmi, iki katı. O zaman doksana yüz seksen. Yani cevabımız ne? Adana. Bir ildeki bir haftalık sıcaklık değerleri grafikteki gibidir. İşte e, tüm günleri vermiş ve sıcaklıklarını vermiş. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar çizgi grafiği biraz kafa karıştırıcı gibi gelebilir ama oldukça basit. Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Pazartesi mesela kime gitmiş? on beşe gitmiş. Bunu görebilmeniz lazım. Bak pazartesinin olduğu yerde nokta var. O noktada hızımı alamayıp yukarı çıkmayacağım. Noktaya geleceğim, sola gideceğim. Salıda noktaya geldim, sola gittim, on sekize gelmiş. Çarşamba noktaya geldim, sola gittim, yirmi üç. Bu şekilde devam edecek olursam galiba tüm noktalar gösterilen sayıların hepsine gitmiş. Şurada da yirmi bire gitmiş ve cumartesi pazarımda zaten belli. Şimdi bana veri grubunun nesini soruyor? Aritmetik ortalamasını soruyor. O zaman bunların hepsini toplayıp yediye böleceğiz. Çünkü yedi gün olarak bize vermiş. Hemen bakalım, toplamasını yapalım. Ee, on beş, on iki, yirmi yedi. yirmi yediye yirmi üç eklersek buradan da elli gelir. elli dursun kenarda. Sonrasında bakalım gene bazı sayıları toplayalım. Daha rahat toplayacağım şekilde. Şu ikisini topladım. bir, elli bir yaptı. elli bire yirmi bir ekledim. yetmiş iki yaptı. yetmiş iki, on sekiz ekledim. doksan yaptı. Bunları da toplarsam arkadaşlar yüz kırk yaptı. Tamam. Toplam verim yüz kırk. yüz kırkı neye böleceğim? Gün sayısına böleceğim. yedi gün olarak zaten sıcaklık değerlerini vermiş. yüz kırkı yediye bölersem aritmetik ortalamam ne geldi? yirmi geldi. O zaman cevabıma bakıyorum. Demek ki cevabımız ne? Bursa. Evet, az önceki e, grafiğimizle aynı grafiğimiz var. Bu sefer başka bir şey ver, sormuş. Az önce neyi bulmuştuk? Aritmetik ortalamayı. Bu sefer veri grubun açıklığını soruyor. Veri grubun açıklığı neydi? En küçük değerden en büyük değeri çıkartacağız. Bakıyorum burada zaten en küçük sıcaklık derecesi Perşembe günü olmuş on iki derece. En yükseği ne zaman olmuş? Cuma, e, Pazar günü olmuş yirmi altı derece. İkisi arasındaki farkı soruyor. yirmi altı eksi on iki ne yapacak? on dört yapacak. Cevabımız ne? Adana.
Evet, az önceki grafiğimizde gene aynı grafiğimiz. yedi gün boyuncaki dereceleri veri grubunun ortancasını soruyor. Ortanca için ne yapacağız, ne yapacağız arkadaşlar? Tüm sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayıp en ortadakini bulacağım. Ee, sıralamada zaten ne var? on iki var. on beşim var. Sonra on sekiz, yirmi bir. Zaten burada sıralanmış halde aslında şurada var. Ne yapacağız? Buradaki en ortadakini bulacağız. üç bu tarafta yukarıda, üç aşağıda. En ortadaki yirmi bir ne oluyor senin? Ortancan oluyor. Cevabımız ne? Denizli. Aşağıdaki dairesel grafikte bir sitedeki bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir dairelerin dağılımı. Bu bir artı bir dediğim ne? Bir oda bir salon, iki artı bir, iki oda bir salon gibi düşünün. Yani bunun herhangi bir sayısal bizim çözeceğimiz sorunun, sorunun çözümüyle alakalı bir bilgi vermediğini bilin. Sadece yani sayısal değerleri kullanmayacağız. Sadece daire tiplerini vermiş. Sütun grafikte ise her bir daire türünden kaç adet olduğu gösteriliyor. bir artı birden bakıyorum on iki adet varmış. Hatta bak bir artı birin açısını da vermiş. O zaman hangi açıya ne kadar daire düştüğünü bulabiliriz gençler. Hemen bakıyorum bak kırk dereceye ne kadar kişi düşmüş, daire sayısı on iki. Ee, o zaman burada ne var? yüz yirmi derece var. yüz yirmi dereceye ne kadar düşecek daire? kırkın kırktan yüz yirmiye çıkmış üç katı, on ikinin üç katı. O zaman buraya otuz altı daire düşecek. Demek ki şuraya otuz altı yazıyorum. iki artı bir daire sayısı iki yüz dereceye eşit. Şimdi kırk derecede gene bununla bunun arasında bağlantı kuruyorum. kırkta iki yüz olmuş, beş katı olmuş. O zaman on ikide de beş katı ne olacak? altmış olacak. Buraya da altmış daire düşüyor. Şu grafikte de yerine yerleştirirsem iki artı bir altmışa denk geliyor. üç artı bir nereye denk geliyor? O da otuz altıya. Soruda bize ne soruyor? A eksi B farkını soruyor. O zaman altmış eksi otuz altı cevabımız oluyor. Cevap ne? yirmi dört Adana. Ayşe bir kitabın ilk günü belli bir sayfasını okumuş. Diğer günlerde okuduğu sayfa sayısının bir gün önce okuduğu sayfa sayısına göre değişiminin grafiği oluşturulmuştur. Şimdi değişimi vermiş bize. Dikkat edelim arkadaşlar. Yani Ayşe iki, ikinci günde beş sayfa okumamış. beş fazla okumuş. Bak üçüncü günde sayfa sayısı azalmış. Yani nasıl eksi iki sayfa okuyabilir ki? Bu ne demek? Demek ki beş sayfa okumuş. Fakat e, üçüncü gün ikinci güne göre iki sayfa daha eksik okumuş. Yani üçüncü gün üç sayfa okumuş diye düşünebilirsiniz. Her neyse Ayşe beş günde toplam üç yüz yirmi dört sayfa kitap okuyor. Bu arada ilk günde vermemiş. Dikkatinizi çekerim. E, ilk gün kaç sayfa kitap okumuştur? Zaten vermesine imkan yok. Soruda soruyormuş. Ben de farklı bir yere dikkat çekeceğimi zannettim. Fakat ilk günü direkt soruyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İlk günü bilmiyorum. İlk güne x dedim. İlk gün, birinci gün x dedik.
Şimdi ikinci gün birinci güne göre beş sayfa daha fazla okumuş Ayşe. O zaman x artı beş yapacaktır. Üçüncü gün ikinci güne hep bir önceki güne değişimi vermiş. Üçüncü güne göre ne yapmış? iki az okumuş. Bak az okumuş. iki, iki azaltmış ya da. Şimdi ikinci gün x artı beşti. X artı beşten iki çıkartırsam ne oldu? X artı üç oldu. Geldik dördüncü güne. Dördüncü günde yedi arttırmış. O zaman son üçüncü güne göre ne yapacağım? yedi arttıracağım. X artı üçü yedi arttırırsam x artı on geldi. Beşinci güne geldiğimde bu sefer gene azaltmış. dört azaltmış. X artı ondan dört çıkartırsam beşinci gün. O da ne yaptı? X artı altı yaptı. Şimdi bunların hepsinin toplamı neye eşitmiş? üç yüz yirmi dörde. Hemen buradan x'i bulunca ilk günü bulmuş oluyoruz. Zaten beş x var. O zaman beş x, beş tane x var daha doğrusu, topladık beş x. Sayıları topladım. Ee, ne yaptı buradan? on altı, üç daha on dokuz, beş daha yirmi dört. Eşittir üç yüz yirmi dört. yirmi dördü karşıya attım. beş x eşittir üç yüz. Her iki tarafı beşe de bölünce x ne geldi? altmış. Demek ki Ayşe ilk gün altmış sayfa okumuştur. Cevabımız Bursa. Bir hisse senedinin beş günlük fiyatı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bakalım hemen. Pazartesi beş T L'lik günlük fiyatı varmış. Salı günü üç T L. Çarşamba günü gene üç. Perşembe günü altı. Cuma günü ise bakalım bu tarafa dört T L'lik günlük fiyatı varmış. Şimdi şunları siliyorum hemen. Sadece görmeniz için işaretledim. Soru çok karışmasın. Buna göre bu beş günlük hisse e, sürede hisse senedinin ortalama fiyatı kaçtır? Ortalama deyince ne algılıyorsun güzel arkadaşım? Bildiğin aritmetik ortalamayı algılıyorsun. Demek ki aritmetik ortalamasını bulacağım. Sayıları toplaman gerekiyor. Burada dikkat etmen gereken noktayı birazdan söyleyeceğim. Şimdi bakıyorum pazartesi beşti değil mi? beş cepte. Salı üçtü. üç de cepte. beş üç ne yaptı? sekiz yaptı. Hemen kafada yazdık buraya. Bak çarşamba gene üç. Aa üçü az önce topladım bir daha toplamayacağım diye bir şey yok. Şimdi salı ayrı gün, çarşamba ayrı gün. İki günde aynı değer gelmiş ama gene ne yapacaksınız? Aritmetik ortalamayı bulabilmek için toplayacaksınız. O zaman sekize bir üç daha ekledim. Ne yaptı? on bir. Perşembeye geldim altı. altı daha ekledim. Ne yaptı? on yedi. Cuma'ya geldim dört. dört daha ekledim. Ne yaptı toplamda? yirmi bir yaptı. Tamam. Tüm toplam veri sayım yirmi bir toplamları. Peki toplamda e, kaç günü göre yaptım ben bunları? beş güne göre yaptım. Yani beş günün ortalamasını alacağım. O zaman yirmi biri beşe böldüm. Direkt buradan bölelim. E, soruda zaten şıklarda virgüllü diyor. Hemen paydayı onla çarparsak kırk iki bölü on. Bu da ne yaptı? dört virgül iki yaptı. Yani cevabımız ne? Edirne.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bitmiş bulunmaktadır. Ee, bu da dokuzuncu sınıfın son konusu oluyor aynı zamanda. Şimdiden size iyi çalışmalar diliyorum. Umarım sizin için çok faydalı e, bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.